Biz onu Kadir gecesinde indirdik. Kadir gecesinin ne olduğunu sen bilir misin? Leylatul kadri hayrun min alf shahr Kadir gecesi bin aydan hayırlıdır. Tenazzalul malaikatu ve ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr. O gecede Rablerinin izniyle melekler ve ruh her iş için iner dururlar. Selamun hi hatta O gece esenlik doludur. Ta fecrin doğuşuna kadar.